Merhaba.
Hoş geldin.
Hoş bulduk.
Geçmiş olsun.
Teşekkür ederim. Melda Hanım burada mı?
Yok, o biraz geç gelecek bugün.
Tamam, görüşürüz.
Görüşürüz.
Aa Demet hoş geldin. Hoş bulduk. Merhaba.
Al Demet. Hoş geldin.
Hoş bulduk. Ay, canım.
Seni tekrar aramızda görmek çok güzel.
Teşekkür ederim. Ay, eksik olmayın.
Gözün aydın.
Teşekkür ederim. Çok sağ olun. Eksik olmayın, sağ olun.
Nasılsın?
İyiyim.
Her şey yolunda değil mi?
Yolunda, yolunda.
İyiyim. Melda Hanım pazartesiye kadar gelmeyeceğini söylemişti ama.
E, sıkıldığım evde.
İyi yaptın beni.
Geldim ben de. Merhaba Ayşen.
Aa, hoş geldin.
Hoş bulduk. Pek sevinmedin galiba geldiğime.
Aa, niye sevinmeyeyim canım?
Sen boş ver, takma kafanı.
Ay vallahi zaten hiç öyle bir niyetim yok.
Merhaba.
Merhaba, hoş geldiniz.
Tülin Hanım, hoş geldiniz.
Merhaba Ayşen, nasılsın?
İyiyim, teşekkür ederim. Sizi gördüm, daha iyi oldum. Her zamanki gibi muhteşem görünüyorsunuz.
<laughs> Gerçekten mi?
Kesinlikle. Yani kimse duymasın ama tarzını sizden daha çok beğendiğim başka biri yok burada. Hele bir de yeni bir filminiz, diziniz olursa... Ay yani bayılıyordum hayata tutunmaktaki halinize.
Ayşen'cim senin sayende günüm çok güzel geçecek sanırım.
<laughs> Buyurun lütfen.
<laughs> Sağ ol.
Ay Cem Bey'i duyduğunuz kesin. Çok üzüldük, çok. Ay o kadar değerli bir insan. Yazık oldu vallahi.
Ya öyle.
Ya vallahi ne yalan söyleyeyim. Ben Demet yaptı diye düşünmüştüm. E, onu da bırakmışlar, bugün işe başladı.
Ayşen'cim işin var mı?
Var.
Güzel. O zaman ben seni tutmayayım.
Ha, tamam, nasıl isterseniz.
Kolay gelsin.
Sağ olun. <laughs> Şimdi ya.
Ah, merhaba.
Elif.
Hoş geldiniz.
Nasılsın, iyi misin?
Teşekkür ederim, iyiyim siz?
Sağ ol. Aslında ben seni görmek için geldim. Yani böyle biraz uygun bir vaktim varsa bir kahve içelim mi?
Tabii, buyurun.
Nasıl, toparlanabildin mi biraz daha?
Daha iyiyim, sağ olun.
Sana bir şey söylemek istiyorum. Yani bu sınız sinizleri kaldırsak, senli benli konuşsak, sen bana Tülin desen, hı?
Tamam. Yani iş yerimde biraz zorlanabilirim ama <laughs> denerim.
Tamam, toplantılarda istediğin gibi hitap edebilirsin. En azından böyle biz bizeyken, hı?
Tamam. Ben de zaten sizi Ne zamandır seni aramak istiyordum teşekkür etmek için. O karışıklıkta bir türlü denk getirememiştim.
Ne için? Ne teşekkürü?
Bana çok yardımcı oldunuz. Zeynep'i hiç yalnız bırakmadınız. İbrahim Bey'i aradınız, benim avukatım oldu.
Lütfen Demet. Yani bunların hiç lafı olmaz. Gerçekten. Efendim Melis'ciğim. Aa ne güzel, tamam. Peki canım. Görüşürüz. Melis, Zeynep'le beraber size gidiyorlarmış da onu söylüyor.
Öyle mi? Ya eğer istersen, yani sen de gelmek istersen beraber gidelim bize. Hem yemek falan yeriz, güzel olur.
Bilemedim ki. Bir Cihan'a sormam lazım. Ama onun işi varsa ben gelebilirim. Hatta daha sonra başka bir zaman için bir yemek programı ayarlarsa.
Tamam, nasıl istersen. Ee, o zaman ben gidip toparlanayım, geleyim.
Tamam.
Kanalımıza abone olarak tüm videolardan anında haberdar olabilirsiniz.